Herkese merhabalar. Ben Ahmet Hilmi Tuna Öztürk. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okuyorum. Bugün sizlerle yeni bir oynatma listesi serisine başlıyoruz. Elektrik Elektronik Mühendisliğine giriş derslerini anlatacağım. Bildiğiniz üzere pandemiden dolayı birçok okul uzaktan eğitim veriyor ve ben de sizlere daha destekleyici olması için bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bu dersimiz giriş mahiyetinde olacak. Aynı zamanda da birkaç konudan bahsedeceğim size. Elektrikte kullanılan büyüklükler ve elektrik devre elemanlarından. Artık ikinci dersten sonra devre kısımlarına girmeye başlayacağız. İlk olarak elektrikte kullanılan büyüklüklerden bahsedeceğiz dedik. Şu şekilde elektrikte kullanılan büyüklükler. Şimdi e, birkaç çeşit büyüklüğümüz var. Sıra sıra işleyelim hepsini, inceleyelim. Birinci büyüklüğümüz elektrik akımı. Bir tanım yapmak gerekirse elektrik akımına, elektronların düzenli olarak hareket etmesine denir. Nasıl yani? Örneğin e, evimizi düşünelim. Şurada evimizin bir anahtarı var. Bu düğmeye bastığımız. Buradan da kablo gidiyor ışığa. Şimdi bu kablonun içinde elektronlar, şu şekilde elektronlar sabit bir şekilde bekliyor. Biz bu düğmeye bastığımız anda buradan elektronlar hareket etmeye başlıyor ve lamba yanıyor. Buna elektrik akımı diyoruz. Yani elektronların düzenli hareket etmesine elektrik akımı denir. İkinci büyüklüğümüze geçelim. Çok boğmadan, çok teorik bilgiye dayamadan olabildiğince yalın bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İkincisi gerilim. Gerilime bir tanım yapmak gerekirse bir iletkenin iki ucu arasında potansiyel fark vardır bildiğimiz üzere. Ee, birimi volttur. E, U, V gibi harflerle gösterilir. E, U, V gibi harflerle gösterilir. En çok V harfini göreceğiz. Daha sonra U harfini görebiliriz. Ve ilerleyen derslerde, örneğin elektrik makineleri, güç elektroniği gibi derslerde de E harfini görmemiz mümkün. Bunlara aşina olmamız gerekiyor. Ee, bir örnek vermek gerekirse bu gerilime de bir su borusu olduğunu düşünelim. Su borusunun içinde su var. Su. Bu suya biz akım diyoruz. Yani şu az önce elektrik akımı dediğimiz bu su olsun. Buradan biz vanayı açtığımızda bir itici güç meydana gelir. Bu itici güçe Bu itici güç suyu hareket ettirir. Ve su hareket etmeye başlar. Yani burada itici güç bizim için gerilimdir. Nasıl ki e, biraz önce anlattığım gibi kablonun içinde elektronlar sabit bir şekilde bekler. Burada da su borusunun içinde su sabit bir şekilde bekliyor. Bunların hareket etmesini sağlayan şeye de gerilim diyoruz. E, gerilimin bir de hesaplama formülü var. V eşittir akım çarpı direnç. Buradaki I akımdır, R dirençtir, V de gerilimin e, sembolüdür. Akımın formülünü vermeyi unuttuk. Bir de akımın formülünü verelim. Akımın formülü I eşittir e, birim saniyedeki kulon sayısı. E, yani kulon bölü saniye. Aynı zamanda gerilim bölü dirençten de bulabiliyoruz. Genelde şu yapıyı kullanıyoruz. Aynı zamanda elektrik akımı için bir bilgi daha vermek gerekirse bir devre üzerinde şöyle basit bir devre çizelim. Şurası artıdır gerilim kaynağının, burası eksidir kısa olan taraf. Elektrik akımı artıdan eksiye doğru akar. Bunu unutmuyoruz. Yani artıdan eksiye doğru. Gerilimi de bahsettik. Akımı meydana getiren kuvvete gerilim diyoruz kısacası. Üçüncüsüne gelelim. Üçüncü kullanılan büyüklüğümüz ise güç. Güç için bir temel bir tanım yapmak gerekirse birim zamanda yapılan işe güç denir. Gücün hesaplama formülleri var. P eşittir V çarpı I'dır temel formül. Fakat ilerleyen zamanlarda göreceğiniz üzere aktif güç, reaktif güç, aynı zamanda görünür güç. Aktif gücün birimi watt, reaktif gücün birimi var, görünür gücün birimi S. Aynı zamanda görünür güce volt amper de diyebiliyoruz. Dediğimiz gibi bu üç çeşidini ilerleyen konularda göreceğiz. Şimdilik bu kadar bilgi bilmemiz yeterli. Bu arada normal gücün formülüne de watt diyebiliyoruz. Dördüncü büyüklüğümüze geldiğimizde dördüncü büyüklüğümüz direnç. Bu da sıklıkla karşımıza çıkabilecek bir büyüklük. Dirence bir tanım yapmak gerekirse, direnç adından da anlaşılacağı gibi kelimenin köküne baktığımızda bir zorluk anlamına geliyor. Yani elektrik akımına karşı gösterilen zorluk olarak ifade ediliyor. Birimi ohm'dur. Şu simgeyle gösterilir. Omega simgesiyle. Aynı zamanda R harfiyle gösterilir. Biraz önce formülde bahsetmiştim. Ohm kanunu formüllerinde de R eşittir volt bölü akımdan bulunur.
Yine bir devre üzerinden örnek göstermem gerekirse gerilim kaynağı, direnç, devremizi tamamlayalım. Artısı eksisi. Buradan bir akım akıyor. Gerilim akımın akmasını sağlıyor. Buradaki direncin üzerinden belirlediğimiz dirence göre elektrik akımı örnek veriyorum. Burada beş amperse direncin üzerinden geçtikten sonra üç ampere düşüyor diyelim. Bunu tamamen kafadan verdiğim değerler üzerinden anlatıyorum. Bu şekilde devresini tamamlayıp eksiye doğru gidiyor. Artıdan eksiye akar akım. E, direnci tanımladıktan sonra son büyüklüğümüz olan e, iletkenliğe gelelim. Şu şekilde şurada anlatalım. İletkenlik beş. İletkenlik de aslında direncin tersidir. Yani direnç nasıl ki bir devreye zorluk gösteriyorsa iletkenlik de elektrik akımına karşı gösterilen kolaylıktır. E, dirençler somut olarak bizim elimizde bulunabilirler komponent olarak, malzeme olarak. Fakat iletkenlikler bir malzeme olarak bulunamazlar. İletkenlikler sadece teoride bulunuyor. İletkenliğin sembolü de şu şekilde ters omega işareti. Bunun birimi ohm'du. Bunu yazalım. Bunun birimi de mho olabiliyor ya da bazen Siemens de diyebiliyoruz. Aynı zamanda G harfiyle gösteriliyor. G harfi de şu şekilde akım bölü gerilimdir. Bunun bulunma formülü de. Temel elektriksel büyüklükleri anlattık. Şimdi elektrikte kullanılan devre elemanlarına geçelim. Elektrikte kullanılan devre elemanlarını iki başlık altında incelememiz mümkün. Birincisi aktif devre elemanları. İkincisi ise pasif devre elemanları. Aktif devre elemanları deyince aklımıza gelmesi gereken şey bunların kaynak olduğu ve devreye enerji sağladıkları. Pasif devre elemanları dediğimizde aklımıza gelen şey ise devreden enerji çekerler ya da çektikleri enerjiyi içlerinde depolarlar. Şimdi çeşitlerini zaten size söyleyeceğim. Fakat genel olarak ayrımımız bu şekilde. Aktif devre elemanlarına örnek vermek gerekirse kaynak dedik. Bunları birkaç başlık altında gösterelim. İlki bağımsız kaynak. Bu şekilde bir bağımsız kaynak, gerilim kaynağı gösterebiliyoruz. Aynı zamanda şu şekilde bağımsız bir akım kaynağı da gösterebiliyoruz. Bu V, bu da A. Bunlar bağımsız kaynaklardır.
Bir de bağımlı kaynaklarımız var. Şimdi şu şekilde bağımlı gerilim kaynağı ve bağımlı akım kaynağı ok yönü içine. Buna da bağımlı diyelim. Şimdi bunların arasındaki fark nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bağımsız kaynaklar somut olarak bizim eliniz, elimizde bulunabilir ve devreye bunları uygulayabiliriz. Fakat bağımlı kaynaklar sadece teoride bizim elimizde olabilir. Burada gördüğünüz gibi bunun içerisini doldurmadım. Bunun içerisi dolu. Bunlar da ikisi kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Nasıl? Gerilim kontrollü gerilim kaynağı, akım kontrollü gerilim kaynağı ve gerilim kontrollü akım kaynağı, gerilim kontrol, akım kontrollü akım kaynağı. Şimdi kafanız biraz karışmış olabilir. Şöyle örnek vermek istiyorum. Bir devre çiziyorum. Buraya diyorum ki bu benim ana kaynağımdır. Direnç çizdim. Direnç çizdim ve diyorum ki buraya da bir tane bağımlı kaynak çizelim. Şimdi bu bağımlı kaynağım bağımlı bir akım kaynağı olsun. Ve buraya V diye isimlendirelim. Bu R bir olsun. Bu da R iki olsun. Buradaki bağımlı kaynağımız da V çarpı M olsun. Yani buradaki V bize hangisine bağlı olduğunu gösterir. Ben burada V dediğim için gerilim kontrollü, içine de ok işareti olduğu için gerilim kontrollü akım kaynağı. Bunu da aslında temel olarak birkaç devrede göreceğiz. Çok fazla takılmanıza gerek yok. Sadece çeşit olarak bahsetmemiz gerektiği için bilmemiz gerekiyor ve bahsetmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir devre üzerinden anlatabiliriz. Pasif elemanlara geldiğimizde, pasif devre elemanlarına, örneğin bir direnç olabilir. Çünkü direnç devredeki enerji, yani elektrik akımını harcar, düşürmeye yarar. Dolayısıyla bu direncimiz bizim pasif devre elemanları olarak geçiyor. Bobin olabilir, şu şekilde gösteriyoruz ve kondansatör olabilir. Şimdi bu bobini anlatmak gerekirse de bobinin bir ucundan akım girdiğinde burada sargılar var. Şurada daha net gösterebilirim. Ana bobin yapımız şu şekilde. İç içe sargılar var. Bu sargılardan elektrik akımı geçerek etrafa bir manyetik alan oluşturuyor. Dolayısıyla yine devreden enerji çekmiş oluyor. Kondansatörlere de bir açıklık getirmek gerekirse genel olarak şöyle daha düzgün çizelim. Bir kondansatör gerilim kaynağına benziyor fakat iki ucu da aynı uzunlukta. Yani şuralar aynı uzunlukta.
Ee, kondansatörün tanımı da enerji depolayan, yani gerilim depolayan devre elemanıdır. Devredeki enerjiyi kendi içerisinde depoluyor. Tabi daha ilerleyen derslerde bunların ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Fakat şu anlık sadece giriş mahiyetinde bir temel bilgi veriyorum. Ee, bugünlük dersimiz bu kadar. Yine bu oynatma listesi üzerinden ben videolar yüklemeye devam edeceğim. Bu dönem boyunca inşallah bu dersi birlikte halledeceğiz. Ve ilerleyen zamanlarda izleyen arkadaşlar olursa da yine istifade edebilirler. Bu dersi işlediğimiz P D F'i de açıklama kısmına ekliyorum. Yine açıklama kısmına iletişim bilgilerimi de ekliyorum. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ders hakkında sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.